Herkese merhabalar, ben Batuhan Kavruk. Mortal Kombat ondayız şu an.
Millions of years ago, Shinnok, one of the Elder Gods, turned on his fellow deities and invaded the Earthrealm.
Evet, çıktı. Biraz geç oldu, teknik sebeplerden dolayı birazcık geç şey yaptık. Fakat Mortal Kombat on şu an karşımızda, uzun süredir beklediğimiz oyun. dokuzdan sonra ne yenilikler getirdiler diye soracak olursanız, evet, F P S'de biraz düşüklükler var.
Raiden and the Elder Gods stopped Shinnok and locked him up in the Netherrealm.
Oyunun ortalama inceleme puanları cidden çok güzel. Oyunun da çok güzel olduğunu duydum oynayanlardan. Bu sebepten ötürü Mortal Kombat onu böyle heyecanla bekliyordum.
Others followed in Shinnok's footsteps, like Outworld's Emperor Shao Kahn, who was obsessed with conquering Earthrealm.
Aldım. Hikayesinden şöyle bir kısaca bahsedelim ana demo girerken. Çünkü ilk demoyu izleyin dediler bana. Ben çok şey bilmiyorum.
So Raiden convinced the Elder Gods to enact the Mortal Kombat tournament as a way to even the odds, give Earthrealm a chance.
Biraz da boğazım kurumadan. Bu sefer çay değil meyve suyu içiyorum. Normalde ben çay içiyorum hep.
For generations, Shao Kahn followed the Elder Gods' rules.
Şöyle hikayeden bir özellikle bahsedelim. Bu sefer hikayenin içine Shinnok ve Quan Chi dahil.
The war moved to the arena, where he sent his toughest fighters to challenge Raiden's greatest defenders in Mortal Kombat.
Aslında daha öncekilere nazaran biraz daha farklı. Ee, Shinnok'la Shao Kahn bu Earthrealm'ı yok etme olayı içine giriyorlar.
Two years ago, we beat him.
Ee, daha sonra Quan Chi'nin şeyi altında, yani ordusu mu denir, kontrolü mü denir?
But Shao Kahn wasn't ready to lose.
Yalnız takılma, F P S düşüklükleri girmesin araya.
He violated the rules of Mortal Kombat and invaded Earthrealm.
Niye F P S düşüyor? Şöyle geçsek acaba bunu? Please wait diyor. Ha tamam.
Most of Earth's defenders are friends.
Düzeldi. Ha, skip. Evet, başladık. O Scorpion araya girmiş. İyi, heyecanlı başladık. Hikayeye devam edeceğim arkadaşlar. Scorpion. Obo. Oo, şeyler var. Oo, Johnny Cage. Yeah. Time şeyleri var. Güzel güzel. Oh yeah. Ben kendi kontrollerimi ayarladım. O yüzden. Daha sonra Quan Chi'nin kontrolü altında bir savaş çıkıyor. O savaştan bayağı bir şey ölüyor. İnsan ölüyor. Daha sonra Mortal Kombat turnuvası tekrar ortaya çıkıyor. Johnny Cage kendine bir birlik topluyor sanırım. Bu birlik de bu helikopterde gezen birlik şu an. O kim? Genji mi? Kenji miydi o? Bu kim abi? Aa, Sub-Zero.
Sub-Zero.
P. Oo, şu an cidden artistik hareketler.
Johnny Cage.
Escape. Ne oldu koçum? Reflekslerim kuvvetlidir. Çok ağır bir kapışma söz konusu şu an ve
Scorpion.
daha şu an dışarıda Kenji ile savaşıyor. Kenji de biliyorsunuz kör kahraman. Daredevil gibi. Oğlum Johnny Cage çok tipsiz. Aha. Hoba. Johnny Cage bu kadar güçlü müydü ya? Ne oluyor lan? Oo, Kenji çocuk koydu. Ağzını kırarım senin.
Adam şey attı.
Get over here!
Var ya, zinciri. Ona tutundu. Aha. Oo! Fight başlıyor. Ah, orayı burayı yapalım. Şöyle bilekleri elleri yapalım.
The end is near.
Son yakın.
Ahead of yourself, aren't you?
Evet. Şu an başlıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur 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 dur. Hareketleri bilmiyorum. Bir dakika dur. Hareketlere bakalım. Low force ball, high force ball. S A P, S D P. Ha tamam. Ha, korunmam var benim. Diğeri ne? Nutbreaker, D S D. Sen kimsin oğlum? Ben dövüş konusunda... Diğeri neymiş? D A o ne lan? Dur bir dakika. Biraz kasıyor mu sanki? Mekanlardan... Aha! Mekanlardan dolayı olabilir çünkü... Ooo. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Oyun çok seri olmuş.
Johnny Cage.
Thank you and good night.
Wins. Thank you and good night dedi. Şşş, rahat dur. Diğeri ne? Rising Kick var. Ooh yeah. Onu böyle komboya sıkıştırabilir miyim acaba? Dur bakayım. Sıkıştırırım da ben şu an... Lan rahat dur. Story moddayız daha. Story modu güzel yapmışlar her zaman gibi. Şşş. Dur, çevreyi kullanamıyor mu? Yerde bak lamba bir şey var. Aha kullandım. Kırmızı oldum niye? Vay arkadaş! Az candan kurtardın oğlum. Az candan kurtardın. Abi, abi köşeye sıkıştım. Oo bırak. Combo breaker yaptım. Oha.
Dur dur dur, tuşlara bakıyordum ben ara. Senin. Oo, korunmaya. Uf be, güzel yendim ya, güzel. Aksiyonu süper olmuş.
Gotta get back to the chopper.
Dilim damağım kuru diyemedim. Aksiyonu süper olmuş. Gotta get back to the chopper dedi.
Sonya, get out of there!
Ve orada varken
Sonya. Sub-Zero.
için içine girdi. Sub-Zero'nun saçlar George Clooney mübarek. Aa dur diyordum. Böyle bir alışkanlık yapıyordum, yapmadım. Levye var Half-Life'tan.
Whew!
Bayağı Half... Oo.
That was unpleasantly cold.
Bu gerçekten soğuktu diyor. Sen beni insanların karşısında hızlı bakışta yenebileceğini mi sanıyorsun? Hı? Ne oldu? Vay! Bu oyunda küfür etmek bence çok olası. Bir dakika, şeyi unuttum ya. Heh. Heh şu.
Thank you and good night.
Ya. Bir dakika lan. Şşş, şşş. Rahat dur. Hızlı başladık. Oğlum parmaklarım yoldu, dur. Abo. Ah, parmaklarım yoruldu ya. Çok heyecanlı gitti. Kızdım şu an. Tutacağım seni, tutacağım seni. Oha! Şerefsiz Sub-Zero'dan. Şeyi unuttum, gene unuttum ha. Tamam, çözdüm.
Uf be! Ne efsane oynadım ya.
I liked it better when we fought on the same side.
Doğru söylüyor bak Sub-Zero şey dedi, biz diyor aynı aynı takımda dövüşürken diyor çok daha seviyordum o olayı diyor ama şimdi diyor seni diyor karşı takımda görünce ağzını burnunu kırdım tabii diyor.
We fared better than the men. Adding to the list of things Shinnok Lance are
O yüzden rahat ol diyor. Sonya bildiğin iş kadını. Burada kavga gürültü var. Bunlar kim abi? Oo Raiden. Oo Storm. Şey Rain. Rain miydi onun ismi? Yağmur adam. E zaten yağmur da yağdığı için adam rahat rahat. Şu demolardaki F P S düşüklükleri olmasa ben çok sevineceğim de. Heh. Escape'e basınca please wait deyip devam edebiliyoruz sanırım. O takılma geçiyor arada. Yani oyun görüntüleri çok yüksek. Benim bilgisayarımda bir yere kadar şey yapabiliyor ama herhalde kayıt ettiğim için neyse. Dediğim gibi arkadaşlar Shinnok kızmış. Quan Chi'yi de böyle şeyler yaparak Earthrealm'a tekrar saldırıyorlar. Tekrar şeyinin altını çiziyorum. Durum o çünkü. O yüzden bizim elemanlar da bu sefer çok adil bir Mortal Kombat olmuyor sanırım. Yani adil bir turnuva olmuyor ama olsun. Oo Raiden ısırdı. Şimdi Raiden zombiye mi dönüşecek?
Raiden.
Raiden şimdi çarpacak onu. Derken adamın işin içine girdi.
We must refortify the portal's defenses below. No, Fujin. It is too late.
Ha Fujin doğru. Fujin. Ne oldu abi? Shang Tsung. Yo Quan Chi lan bu.
The mighty gods of Earthrealm.
Aynen.
You befoul these hallowed grounds, Quan Chi.
Quan Chi.
Be gone!
Surely you are pleased to see your friends.
Bence bu kadar yeter. Şunu skipleyebiliriz.
Johnny Cage, killing
Oo.
Jax.
Şeyi yine unuttum ya. S A. Bunlar S A. Bir dakika. Hareket yapacağım diye tamam.
No, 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 no. Bir dakika. Nutbreaker vardı. A S. Ha! Şu. Şu.
Didn't know a face could do that.
Sus lan. Niye bekliyor abi? Bir dakika, şey havaya kalkma neydi? E kalkamıyorum havaya. Neyse. Sen benden fırsat bildin sanırım. Havaya kalkma vardı ya. Ha, o S A'ymış. Bir fatality patlasaydık iyiydi ya. Dur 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 dur. Ah be. Jax. Senin var ya. Şerefsiz. Ya. Aynı hareket yapma. Aynı hareket yapma. Yemeyeceğim. Oğlum ne tutuyorum lan beni? Ya aman be. Tabii ki de retry. Retry. Evet, bu sefer iniyoruz. Tam hareketleri şey yapamadım. S'de bunlar P. A S L'si var. Ondan sonra A D'si var. S D ile S A şey yapıyor. Force ball'lar atıyor. S D ile S A ile A D de tam. Ya mekanları Mekanları kullanmak lazım. Ne oldu? Karnına yedin. Aa. Hayır hayır. O o o o o. Seni ya. Üzgünüm bebeğim. Bir fatality atayım diyeydim şöyle ya.
Fatality.
We're gonna fix you.
Nasıl gaza geliyorum, nasıl gaza geliyorum şu oyunu oynarken. Jackson da ağzını yüzünü kırdıktan sonra
Well, nice seeing them again. Sonya.
Sonya. O değildi diyor. Hani bir şey olmuş sanırım, aynen. Jax bizim de eski arkadaşımız da öyle hatırlıyorum. Herhalde Quan Chi ile Shinnok birleşip bu iyi olan tarafları kendilerine çekmişler. Öyle bir story'si var sanırım.
That the elevator?
Yes, the elevator.
Bu herif de kör yazık. Oğlum göremiyor ya adam.
Sento contains the souls of my ancestors.
Ama kör adamlar daha iyi dövüşüyor her zaman. Öyle de bir gerçek var.
Could they hurry the hell up?
Şöyle oyun, e, videomuzun sonuna doğru oyunun mekaniklerinden ufak bir bahsedeyim arkadaşlar. Oyun gerçekten hızlı olmuş. Diğer Mortal Kombat, her Mortal Kombat'ta daha da hızlandırıyorlar. Bu Mortal Kombat on beşte herhalde Dragon Ball Z'den daha hızlı bir Mortal Kombat olacak.
Daga hirakimasu.
Şey atıyor Roronoa Zoro'nun. Vittorio. Şimdi
Going up.
Fall back, now!
Go on.
şey açıldı. Portal açıldı.
You guys stay here. Close the door.
Siz burada kalın, kapıyı kapatın. Kilitleyin. Obodari. Simene hayniya. Ben öyle bağırıyor, çok çok güzel oluyor. Aa bak Stryker var. Sağdaki kim? Şey var.
Kano.
Quan Chi de geliyor.
Stryker.
Ve da şey herhalde.
Kano.
<coughs> Raiden.
Ne oldu lan? Ne oldu abi?
You see it now, Raiden.
Oo!
Shinnok.
Your legacy.
Oğlum bu herif çok korkunç ya. İsmi de çok korkunç.
You poisoned their hearts with hope.
Hani
Shinnok.
And what do you offer?
böyle ne verelim?
The same as you did millennia ago, when you betrayed your fellow Elder Gods and attacked Earthrealm.
Sen kendi diyor şeylerine ihanet edip Earthrealm'a diyor saldırınca diyor iyiydi değil mi diyor.
We stopped you then, imprisoned you in the Netherrealm.
Biz seni orada hapsettik diyor.
Do so again.
Remove the shadow from the light. The shadow grows. The legacy of light.
Tamam, bunu da geçelim.
You don't even think of hurting her.
Biraz daha biraz izledik. Gene mi Johnny Cage'iz ya? Aha! Shinnok'la mı dövüşüyoruz? Lan! Oha! Herif çok iyi lan. Abo! Sus lan! Keçi. Oo! Oo! Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Eskisi... Abo! Ağzını bunu kırdım. Eskisi kadar kolay değil onu yapmak. Tek tuşla yapmıyoruz da bunu nasıl yaptım? Bu herife böyle... Lan! Abo!
I bring death.
Aklımı aldı adam ya. Bir daha deneyelim. Son kez. Buna böyle...
You don't even think of hurting her.
Ah! Adam iyi ya. Bayağı iyi. Benim adamım aslında Liu Kang. Şu... Şurada E çıkıyor. Orada şimşek çıkıyor. O ne işe yarıyor? Break yapmak çok zor ya. Güzel hareketler yaptım.
Tuttu ya. Tuttu be.
You are a fool.
Oğlum oha lan. Bu herif harbi zor arkadaşlar. Vallahi son bir kez daha deneyeyim, böyle içimde kaldı. Ben bunu oynarım da.
You don't even think of hurting her.
Arcade Steam olaydı. Tam korunuyorum. Oğlum daha bir vuraydım ya sana. Oha oldu benim hareketlerim en sinir olduğum tip. Benim hareketlerimi yapan adamlar. Öyle beklemeyeceğim.
Thank you and good night.
Hayır. Uf, işte bu.
Didn't know a face could do that.
Çok dikkatli olmam lazım. Uf, güzel kombolar çıkartıyorum. Öğreniyorum. Tuşlara Johnny Cage'le hiç oynamam normalde ama. Şu şeyi nasıl yapıyorum ya? Azal ağız burun kırmayı yaptım. Ah! Shinnok.
This ends with your death.
Acıdı mı lan? Ha? Uf, yine yaptım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Öğreneceğim ama nasıl yaptığımı. Gene yaptım şu an. Güzel dövüyor. Şerefsiz. İşte bu be.
Fatality.
Fatality. Evet arkadaşlar, Mortal Kombat, hatta pardon, onu şu an hızlı bakışını yaptık.
Johnny Cage, the amulet!
Johnny Cage hareketler yapıyor ama bu Amulet Shaolin Monks'un sonunda da vardı, devamını getirmediler. Çok güzel şeyler oluyor şu an. Güzel attı ama ayağının altından. Evet arkadaşlar, şu an Mortal Kombat onun hızlı bakışını gerçekleştirdik. Oyun süper olmuş. Video incelemesinde çok yakın sitemizde bulabileceksiniz. YouTube'da aynı zamanda bulabileceksiniz. O yüzden bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Hoşçakalın.